Tüm cesur yürekli dava arkadaşlarıma saygılar, sevgiler. Evet, durmak yok, mücadeleye devam arkadaşlar. İnşallah mücadelemizle beraberce kademeli emeklilik hakkımızı alacağız. Ekim ayı yaklaşıyor. Mücadele ayı arkadaşlar. Emeklilikte Adalet Derneğimizin yönetiminde Ekim ayında bir miting düzenleniyor. İstanbul'da inşallah ses getirecek bir miting olacaktır. Güçlü bir şekilde haykıracağız kademeli emeklilik hakkımızı istiyoruz diye. Çünkü duracak vaktimiz yok. Bir günle, bir ayla, bir yılla 17 yılımızı kaybettik. Kimseye bu hakkımızı yedirmeyeceğiz arkadaşlar. Mücadeleye devam edeceğiz. Durmak yok. Destek sizden, beraberce bu mücadeleyi kazanacağız. Ne diyoruz? O kademe gelecek arkadaşlar. O kademe buraya gelecek. Ben cesur yürek olarak elimden geleni yapıyorum. Burada bir şeyler anlatmaya çabalıyorum. Sizler de bize destek verin. Anayasal bir hakkımız arkadaşlar. Eşitlik istiyoruz. 8 Eylül'de girenler 44 yaşında, 9 Eylül'de girenler 60 yaşını bekleyecek. Biz istemiyoruz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Biz erken emeklilik de istemiyoruz. Genç emeklilik de istemiyoruz. Sadece hakkımızın gözetilmesini, bir kademeli emekliliğin gelmesini istiyoruz. O yüzden dolayı bunu da alabilmek için elimizden gelen ne varsa onu yapacağız arkadaşlar. Mücadeleye devam edeceğiz. Durmayacağız. Sizler de sakın ola durmayın. Durursak kaybederiz. Durmayacağız. Yani kaç yıl geçerse geçsin bu hakkımızı almak için uğraşacağız. Yaşasın kademe kardeşliği arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek dileğiyle.